Yo düz sağ sağ bileklikten git, sağ bileklikten. Sola dön, düz git, düz git, düz git. Çamaşır makinesi var ileride. Sola dön, sağ, sol sol sol. Bir hafif sağ, dümdüz dümdüz. İlerle, koş, ilerle. Sağ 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 sağ.
Tempo!
Bileklik bileklik. Yavaş. Aç o çamaşır makinesini. İçinden bir örtü al. Aç bana doğru. Diğer türlü açacaksın. Tamam sağ geç. Ay sol sağ diyorum. Bileklik bileklik. Düz düz düz, pardon düz. Hayır sol sol. Sol düz düz. Bulaşık makinesi var önünde. Aç onu. Oradan mor bir tabağı seçeceksin. Mor. Mor değil mi?
Bravo.
Mor mor mor. Mor, hayır o değil, o değil.
Yahu mor!
O değil, mor.
Lan oğlum.
Aşağıda koy o tabağı yerine. İler biraz daha geri. Bir iki geri. Geri bir geri daha. Bir geri daha. Tut, kaldır bakayım. Evet o. Kapat. İlerle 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 ilerle.
Adam görmüyor hala mor diyor.
Mutfak var. Hafif sol. Sol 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 sol. Sol sol. Aynen. Sol. Düz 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 düz. Gel. Gel sesime gel sesim. Hayır sesime gelme. Lastiklerden geçeceksin. Dümdüz dümdüz sol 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 sol. Sol. Önünde hemen önüne 3 tane lastik var. Gel sesime, gel sesime. İlk önce örtüyü ser. Önüme ser. Deseni üstü olacak. Bakayım. Aynen aynen öyle, o şekil ser. O şekil. Normal serebilirsin. Düz normal olması, düz olmasına gerek yok.
Tamam mı?
Hayır biraz daha bana getir, biraz daha bana getir, bana sesime. Tamam tamam tamam. Oraya. Tamam. İlerle ilerle ilerle. Buzdolabına gideceksin. Sol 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 sol. Sol bayağı sol. Sol sol bileksiz. Sol sol. Bileklik yok. Düz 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 düz. Sağ sağ sağ. Sağ Cihan sağ. Cihan yıktın sağ. Buzdolabını aç. Önünde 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 buzdolabını aç. Çok yavaş, içinde bir sürü şey var. Solda portakal suyu var. Aynen o.
Portakal suyu görmüyor musun?
Görmüyor. Ve bir altta, bir üstte, bir üstte. Tamam o sol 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 elin değdiği yerde. Aynen onu al. Yavaş, sakın dökme. Mutfaktan mutfak var. Bir sol sol dur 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 çarpma. Sol ay sağ sağ sağ. Dur yavaş sağ. Mutfak var, mutfağa gir. Gir.
Al.
Gir gir. Ya dur. Orada bardak var, bardak sol sol sol. Temel tezgahı onu al. Doldurma doldurma, burada dolduracağım.
Dur! Masada dur.
Doldurma.
Gel buraya, gel gel sesime gel. Gene lastiklerden geçeceksin Cihan. Şeye sol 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 sol. <laughs> Tamam. Üç tane gel. Dur yavaş, sesime gel sesime. Koy hepsi ikisi. Dur ilerle. Dur dur doldurma doldurma.
Doldur.
Ha doldur doldur. Doldur dur yer masaya koy öyle doldur. Çizgisi var Cihan. Biraz daha doldur. Sen doldur dur diyeceğim ben sana. Doldur doldur doldur. Tamam tamam tamam.
Tamam.
Sonra hemen soldan soldan ben bilekliksiz tarafından. Cihan brownie alacaksın. Mutfaktan brownie alacaksın. Sola dön. Sola dön. Sol. Ha, hafif ilerle ilerle ilerle. Sağa dön sağa. Mutfak var orada. Mutfak. Fırın var. Fırın var. Fırını aç. Hayır sağ. Sağdaki fırın. Fırını aç. Onun en altında brownie var. Onlar şey. Ha getir onu bana, sesime getir. Sesime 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 gel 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 gel. Aç o brownie'yi. Ver ver ağzıma ver ver.
Bitti.
Oh.
Canan'ın iddiası 186 saniyeydi. Cihan'ın yaptığı 100.
Evet 185, 184.
245.
Öne çok hızlı bir şekilde 3 adım. 1, 2, 3 tamam dur. Sağ. 1, 2, 3 tane tamam. Dümdüz koş, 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 koş. Uğur koş. Sol, dur. Sol, sol, sol. Bir adım geri gel. Bir adım geri gel. Sol. Ha, gel ön tarafını bul. Aç kapağı, aç kapağı, kapağı aç. Örtüyü çıkar, aç bana. Aç, çevir, çevir. Hayır, diğer tarafını.
Görmedin mi?
Tamam pembe. Geç şimdi sağ kapı kapat. Evet. Hemen aç. Sol önünde, önünde aç kapağı, aç kapağı. Kapağı.
Ne kapağı bu?
Önünde, önünde. Bulaşık makinesi o. Ha? Evet, bak geçti.
Ne yapalım?
Evet.
Görmemiş ki çocuk hayatında.
Tamam. Altın rafını çek. Evet. Hayır bir geri. Geri gel, geri gel. Evet. Hayır bir tanesini bırak.
Oydu.
Arkası. Evet o. Tamam. Kapat.
Hayır leke.
Kapat.
Hayır renk.
Özür dilerim. Geri gel. Aç buzdolabının. Aç. Bırak o tabağı çabuk. Evet. Şimdi önünden al. Hayır öbür ön tarafında. Hayır ön evet. Hayır onu bırak. Evet evet o. Hemen geri kapat. Tamam. Hemen dümdüz dümdüz gel gel. Hayır geri gel. Sola sola. Evet. Sol evet. Önüne adım at gel. Dümdüz gel. Mutfak orası. Gel gel gel. Gel gel dümdüz gel. İn in in. Tamam gel dümdüz dümdüz. Sola doğru sola. Sol tamam. Evet hemen hızlı geç. Hayır. Geri gel. <laughs> Gir. Tekerler. Tekerler sağında.
Onu hallettin, diğerlerini yap.
Sağ. Sağ evet gir ona. Gir. Hayır gir bir daha gir. Ha tamam sağına bir adım. Gir hayır tekere gir bir adım geri gel. Geri gel gir. Gir tamam geri çık. Çık oradan hemen gel bana sesime gel. Sesime hemen diz masa örtüsünü ser. Çabuk Uğur çabuk. Evet ser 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 tamam. Tamam sol.
Tamam, hayır.
Olmadı.
Bana doğru, bana doğru. Tamam bırak. Bırak, hafif sola doğru çek. Hafif sola doğru çek. Sola doğru. Tamam, tamam. Şu elini bir adım öne getir. Ha, ser onu, ser. Ser örtü. Tamam, tabağı tut. Tabağı sola doğru. Hayır, sağ. Tamam bırak. Şimdi Uğur sağa doğru adım at. Sağa doğru, evet, sağ. Hayır, sağa dön, sağa dön Uğur. Sağa dön, evet, oradan geç. Dümdüz ileri koş. Uğur koş, dümdüz ileri, sola gel. Dön. Uğur. Soluna dön Uğur, sol. Sol, evet, dümdüz koş şimdi. Uğur bir sola daha gel, hayır. Tamam dümdüz. Tamam evet, buzdolabı aç orayı çabuk. Sürahi bul. Sürahi, hayır, solda, evet. Hayır bir tık altta, evet, o. Tamam kapat. Hemen sola gel. Sola 1, 2, 3, evet. Bir adım at, mutfaktasın. <laughs> Sağ taraf, sağ, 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 evet, evet.
Evet.
Sağ, evet. Dur orada. Bir adım daha at, bir adım daha at. Tamam, solunda bardak, elini uzat. Hayır, sol, sağa doğru elini uzat. Evet, evet, tut. Allah, Allah. Geliyor, geliyor, geliyor.
Hemen yedek bardak geliyor.
Dur orada, evet, evet, al. Tut, gel. Gel, gel, çabuk gel. İn, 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 in. Tamam, sol, sola 3 adım. 1, 2, sol. Dur. Soluna dön Uğur. Soluna dön, bir adım at. Soluna bir adım, tamam. Gir önündekine de bir adım, hayır. Gel, heh. Tamam, çık oradan şimdi, çık. Çık, tamam, çık oradan. Gel bana, sesime gel. Sesime gel, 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 doldur. Masaya gel, masaya gel, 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 gel.
Bırakıyor muyum?
Evet, bırak, doldur. Doldur, doldur, ben sana dur diyeceğim. Çabuk doldur, kaldır sürahiyi aşkım. Tamam, tamam.
Tamam.
Şimdi sağına dön. Koş, koş. Sola gel, bir adım sol.
Ya sen benimle oyun oynuyorsun.
Tamam, tamam, tamam. Çık şimdi mutfağa çık. Mutfağa çık aşkım, çok zaman kaybettik.
Mutfak nerede?
Solda hemen fırın aç. En alt rafını.
Burası.
Hayır, elini tuttun ya ilk. Hayır, solda. Sağda, evet, elin şu an, evet. En alt rafta brownie var.
Yanıyor burası.
Brownie.
En alt raf, en alt dedim ya sana.
Bir tane mi?
Evet. Tamam, dümdüz getir, benim ağzıma sok. Gel. Gel sesime gel.
Ağzın nerede?
Sesime gel, gel sesime.
Burnunun altında.
Sesime gel. Bak buradayım.
Bitti.
<laughs>
76 Uğur'un yaptığı tam 100.
Hayır, inanmayız.
70.
Hayır. Hayır.
50. Pardon, 253.
İnanmıyorum ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.